Emre, güzel bir sürpriz yaptın ve Türkiye Şampiyonası'nda start aldın. Nasıl gidiyor yarış? Şu anda 5. etap bitti.
Şu anda lider gidiyoruz. Bir yarım dakikanın üstünde farkla. Bunu koruyup finish'e gelmek istiyoruz.
Önünde daha 3 etap var.
Çok çok uzun oluyor. Yani bu gece ben hariç yarın topraklar var asıl.
Bu geceyi nasıl bitirebilirsin?
İnşallah birinci olarak bitiririz.
How's it going?
Not too well. Not too well. We had on the first special stage we spun twice, so we were slow. On the second one, because we spun twice in the first, we went slow. And now we're starting to pick up a little bit.
What's your position now?
I don't know, I don't have the time, but I don't think it's good because of the problems we had.
Beraber aldık da.
Alamam ki o zaman.
Emre Elci 1986, 1988'de birinci oldun, geçen sene de şanssız bir şekilde ikinci oldun. Yeşil Bursa Rallisi'nde bu sene yine birinci durumdasın. Nasıl gidiyor yarış?
Gayet iyi gidiyor, hiçbir problem yok. Başından beri yarışın liderliğimizi sürdürüyoruz. 2 dakika 19 saniye gibi bir fark var arada ikinciyle. Bunu koruyup finişe gelmeye amaçlıyoruz.
Yarışın bundan sonra 6 özel etabı kaldı. Bu 6 özel etapta tempon nasıl olacak?
%60, %70 tempoyla finişe geleceğim.
Yarış esnasında başından enteresan bir olay geçti mi?
En enteresan olay sizin helikopter çekiminizdi. Oldukça yakın çekiyordunuz. Çok heyecanlandık içeriden.
Demirelci, sezon başında rallilerden çekildiğinizi, rallilere ara verdiğinizi söylemiştiniz. Fakat sürpriz bir olayla bu yarışa katıldınız ve birinci oldunuz. Bunu bize açıklar mısınız?
Şirket olarak yarışlara katılmamaya karar vermişlerdi. Beni de bünyelerinde tutmak istiyorlardı. Fakat İtalya'daki bu arabaları hazırlayan firma bizi Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarıştırmak istiyordu. O yüzden buna son dakikada katıldık. Yani hesapta yoktu. 15 gün önce biliyordum bu yarışa katılacağımı.
Peki bir antrenman yapabildin mi bu 15 gün kala?
Yaptım çünkü yeni bir kopilotla gidiyorum bildiğiniz gibi. Onun için bir 6 güne yakın antrenman yaptım.
Yarışın son etabına geldik. Büyük bir farkla öndesiniz. Bundan sonra neler olacak?
Herhalde finish'e <laughs> bu farkla gireceğiz.
İskender Atakan, geçen sene büyük farkla birinci olduğunuz bu yarışta şimdi ikinci durumdasınız ve yarışın bitimine çok az bir zaman kaldı. Neler söyleyeceksiniz, neler oldu?
Valla inşallah böyle bitiririz. İkincilik de güzel bir derece. İki etap kaldı. Elimizden geleni.
Ne gibi sorunlarınız oldu?
Bu yarış biraz sorunlarımız fazla oldu. Geceliğin turboyu kaybettik. Turbo bazen devreye giriyor, bazen girmiyor. Şanzımanda bir arızamız oldu. Motor kulağı koptu. Ama bu rally bunlar normal. Herkeste bir şeyler var, sırf bizde değil. Araba yolun üstünde gidiyor. Onun için gayet iyi.
Serdar Bostancı, yarışa iyi başladınız. Dün gece iyi neticeler elde ettiniz, iyi zamanlar yaptınız ancak sabah yavaşladınız. Bunun nedeni nedir ve şu anda kaçıncı durumdasınız?
Şu anda üçüncü durumdayım ve arkamla aram çok açık, çok rahat bir şekilde üçüncü durumda gidiyorum. Sabahleyin üçüncü durumda start almıştım ama İskender'le aramda 10 saniye vardı. İlk etapta 10 saniyenin 6 saniyesini kapattım.
Ondan sonraki etapta bir motor arızası çıktı. Silindir kapak contası yandı. Ondan sonra tempomu düşürmek mecburiyetinde kaldım. Düşük bir tempoyla rahat bir yarış çıkarıyorum. Başka problemim yok.
İlk defa dört tekerlekten çekişli bir arabayla bir ralliye girdiniz. Neler hissettiniz? İki tekerlekten çekişli otomobillerle bir mukayesesini yapar mısınız?
Çok çok farklı tabii. Yani tabiri caizse atla eşeğin farkı gibi <laughs> diyebiliriz. Çok çok farklı. Dört çekerlek çekiş otomobil, devamlı ileri giden, çok iyi traksiyonu olan ve her virajı çok çok kolay dönen bir otomobil. Bu kadar senedir arkadan çekiş veya önden çekişlerle ızdırap çekiyormuş, onu anladık.
Yavuz Malkoçoğlu, uzun bir aradan sonra rally bitiriyorsunuz ve de dördüncü olarak neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok mutluyuz. Dediğiniz gibi 3 senedir yarış bitiremedik. Şanssızlıklar oldu. Çok mutluyum.
Yeni arabanız nasıl? Herhangi bir problem oldu mu dün gece veya bugün?
Hayır, hiçbir problem olmadı. Çok rahat yarış çıkartıyoruz.
Cem Akko, siz ne diyeceksiniz? Uzun süredir yarış bitiremiyordunuz. İlk kez bir yarışın finişine gelmek üzeresiniz. Bir etap kaldı.
Vallahi daha dediğiniz gibi bir etap daha var. İnşallah bitiririz yani. <laughs> Böyle bir şey alışkanlığımız olmadığı için.
Yarış genel olarak nasıl geçti?
Parkurlar çok güzel. Güzel vakit geçirdik. Her şey güzel yani. Organizasyon da güzeldi.
Alberto Pirelli, how is going to rally?
Well, it's going okay. It's my first rally, so we didn't really push it too much. We wanted to finish, and I think we are in fifth or sixth position, fifth, I think. The car for the moment is going okay, and we enjoyed it very much. It's pretty hard, but it's been a very good experience up to now.
Okay, thank you and good luck.
Thank you very much.
Have you some problem?
No, the car is going perfectly, and we don't have any problems so far. Alberto is getting used to the car because it's first time we're doing a rally with such a car, so I think we are very good going. We are fifth overall, but this is an elimination rally, but that is still good. We hope to finish.
Okay, good luck. Tamer Atasü, yarış nasıl gidiyor?
Fena değil, problemler var. Bitirmeye çalışıyoruz.
Kaçıncı durumdasınız şu anda?
TRM'de bir gidiyorum.
Genel klasmanda?
Genel klasman 6 olabilir.
Herhalde bu dört tekerlekten çekişli otomobiller için de iyi bir netice olmalı değil mi sizin için?
Sanırım.
Kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Nejat, güne iyi başladın ancak şu anda bayağı gerilerdesin. Neler oldu bir anlatır mısın?
İkinci ayağın ilk kısmının ortalarında debriyaj arızası meydana geldi. Bu debriyajda idare ettik. Fakat geniş bir servis zamanında nötralizasyon gibi bir servis noktasında değiştirdik şeyimizi, debriyajımızı. Fakat tabi bu arada 8 dakikada ceza yedik. Fakat bizim Grup N'deki iddiamız devam ediyor. Yani zaten şu anda Grup N'de başka bir rakibimiz kalmadı. Bizim de amacımız zaten Grup N'i birinci olarak bitirmekti. Amacımıza ulaşacak inşallah.
Geliyor şimdi oradan arkadan.